Merhabalar, Coldwell Banker Batı Gayrimenkul sıfır altı kırktan Kandemir Kazandoger ben. Bugün Menemen'deyiz. Menemen Hükümet Konağı'nda gerçekleştirmiş olduğumuz tapu dairesindeki bir artı bir dairemizin satışını Nilay Hanım'a gerçekleştirmiş bulunuyoruz. İranlı müşterimiz Muhammed Bey'in e, dairesinin satış sürecini çok kısa bir sürede hallettik. Yaklaşık dört gün içerisinde sattık. E, kendisine de hayırlı olsun. O da vatandaşlık almak için bu dairenin satışını gerçekleştirdi. Gayrimenkul ihtiyaçlarınız karşılanmıyorsa eğer aramanız gereken Kandemir Kazandoger.
Herkese merhabalar. Coldwell Banker Batı sıfır altı kırktan Kandemir Kazandoger ben. Evet, az önce Menemen'de gerçekleştirdiğimiz tapu işlemimizin mülk sahibiyle şu anda arabada beraberim. Kendisi İranlı bir müşterimiz. Ve bu daireyi satın alma sebebi vatandaşlığa başvurudan kaynaklıydı. Lakin başka daireler satın aldığı için bu daireyi satıp vatandaşlık başvurusunda bulunuyor. Şimdi bu noktadan sonra e, röportajımıza <laughs> İngilizce devam edeceğiz. Okay, now Mohammed, um, as you experienced, uh, we sold your apartment in very, very fast, like in four days. And as being of your real estate agent, I want you to make a comment to my subscribers and my followers. How was my um, service to you as a real estate agent?
Just I can say, everybody want to buy or sell, please look for the Coldwell Banker and Mister Kandemir, because he said a very good uh, slang and very good sentence to me.
Batı. Ah.
Then I am very be relaxed. He said, don't worry about anything. I am will be here. If, if you have anything, if you have any informations, if you know from other agent have the not good service, please just let me know. Then I solve for you everything. Now I am very glad to do the business with the Coldwell Banker, also my best friend, Mister Kandemir. And uh, if I want to buy or sell again any apartment or rent or something else, at first I call to him. Thank you very much. Thank you for all of the group of the Coldwell Banker and also my best friend, Mister Kandemir.
Thank you very much Muhammed for your comments. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere güzel bir e, müşterimizden memnuniyet videosu aldım. Ne diyorduk? Gayrimenkul ihtiyaçlarınız karşılanmıyorsa eğer aramanız gereken Kandemir Kazandoger. Görüşmek üzere.